İskoç hakem artık son kontrollerini tamamlıyor. Stuart Dougal sevgili seyirciler yardımcılarına baktı. Dördüncü hakemine bakıyor. Kalecilere baktı. Şu anda Macar futbolcular santra vuruşuyla karşılaşmayı başlatıyor. Haydi hayırlısı. Vançak atağımız sürüyor. Tuncay Şanlı. Güzel bir pas Nihat. Ceza alanında son anda kaleci. Korner atıyor topu. Marton Flop. Etkili geliyoruz.
Çok güzel bir pas verdi Tuncay. Nihat da iyi vurdu.
İlk korner A Milli Futbol takımımızın.
Rakibin defans blokunu önde kurması bizim sprinter oyuncularımız için avantaj teşkil edecek.
Korneri kullanacak Nihat Kahveci. Az önceki pozisyonu izliyoruz. Giriyoruz. sıfır sıfırlık beraberlik. İnönü Stadında büyük bir sabırsızlık. Gol beklentileri var. Ön tarafa kafa dışarıya. Ayhan. Galatasaraylı futbolcu Ayhan Akman. Bir kez daha izliyoruz. Ön direğe iyi geldi Ayhan. Kafa vuruşta güzel ama kaleyi tutmuyor. Oyuncu değişikliği Sayın Ülündül.
Evet.
Halil Altıntop sizin de vurguladığınız gibi oyuna giriyor.
Artık
Prişkin tek başına. Hamit koştu. Prişkin faul. Hamit'in müdahalesini faul olarak değerlendirdi.
yani itiraz etmesin, sarı kartı var.
Stuart Dougal bu arada atış kullanıldı.
Ha.
Zoltan Gera ve karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı.
Sa- sarı kart yok.
Aldatmaya yönelik sarı kartı var. Sarı kartı var. İkinci sarı ve kırmızı. Zoltan Gera atıldı. Macaristan on kişi. Yardımcıya itirazlar var. Maçın hakemine itirazlar var. Kırmızı kartla oyundan atılıyor. Zoltan Gera, Macaristan on kişi. En önemli oyuncularından Macaristan milli takımının Zoltan Gera. Artık golü bulmamız gerekiyor. sıfır sıfırlık beraberlik ve son yirmi yedi dakika. Macaristan en önemli silahını kaybetti. Kırmızı kartla atıldı.
<clears throat> Tabii, <clears throat> tabii.
Zoltan Gera pozisyonda ekrana geliyor.
Gerçeği söyle.
Hareketlerle tünele doğru gidiyor. Zoltan Gera ve tüm tepki ona şu anda. Metin Tekin, Fatih Terim, Müfit Erkasap, Halil, Emre Belözoğlu. Müthiş bir pas. Ceza alanı Tuncay, gol durumu, kafa, gol!
Gol.
Gol!
Top ağlarda gol! bir sıfır öne geçiyoruz. Top filelerde. Top ağlara gidiyor.
Evet, şah- şahane bir gol.
Harika bir gol. Arka direkte kafa vuruşu geliyor ve top ağlarda gol. Tuncay Gökhan Ünal golü atan futbolcumuz ve büyük bir sevinç var. Golün kahramanı Tuncay.
Pa, pa, pas da çok güzel.
Hazırlanışta
Tuncay çok güzel kesti arka direğe.
Gökhan Ünal topu ağlara gönderdi. altmış sekizinci dakika. Beklediğimiz gol. Arzuladığımız gol. İzliyoruz bu golü bir kez daha. Tuncay, Gökhan Ünal ve top ağlarda.
Tam Gökhan'ın istediği tarz bir top.
Tuncay bir kez daha izliyoruz. Yönetmenimiz Hüseyin Kaymaz pozisyonu ekrana getiriyor. Gol bu sevgili seyirciler ve altmış sekizinci dakikada Gökhan Ünal topu ağlara gönderdi. Kaleci değiştiriyor Macarlar bu esnada. Janos Balog kaleye geçiyor. Marton Flöp oyundan alındı. Dakika yetmiş bir. Gol sonrasında teknik heyetin büyük sevinci. Korneri kullandık dışarı doğru. Emre topun gelişine. Aurelio gol durumu. Gol!
Gol!
Gol! Top ağlarda gol! Aurelio! Aurelio topu ağlara gönderiyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Müthiş bir coşku var. Müthiş bir coşku var. Ve A milli futbol takımımız iki sıfır öne geçiyor. İyice rahatladık artık. İşte İstanbul'da İnönü Stadı'nda beklediğimiz, özlediğimiz milli takım. Herkes ayakta. Bayraklarını sallıyor. Büyük bir coşku var.
Evet. İkinci golü atmamız lazımdı. Rahatlamak için. Onu da bulduk. Şimdi artık moralimiz de geldi. Orada bir oyuncu geride kaldı. Ofsaytı bozdu.
Janoş Balog biraz önce oyuna girdi. Marton Flöp oyundan alındı. Sunderland takımı oyuncu değişikliği. Dzsudzsák. Hakan Arıkan arkadaşlarını uyardı. Dışarı doğru. Tot. Out. Emre Aşık. Hamit Altıntop. Halil. Sağ tarafta Halil. İçeride Gökhan Ünal var. Halil. Sert bir top ve top ağlarda. Kapanış golü. Halil, Halil. Halil topu ağlara gönderiyor. Ve A Milli Futbol takımımız üç sıfır öne geçiyor.
Enteresan maç, enteresan golle bitti.
Yedek kaleci Janoş Balog topu içeri aldı ve yetmiş birinci dakikada oyuna girmişti. Ay Yıldızlılar üç sıfır öne geçiyor ve Macaristan karşısında A Milli Futbol takımımız sıkıntı dolu geçen maçta altmış sekizde Gökhan Ünal, yetmiş üçte Mehmet Aurelio ve doksan artı dörtte Halil'in golüyle durumu üç sıfıra getiriyor. İşte Halil Altıntop. Açısı dar ama kaleci ve top ağlara gidiyor. İşte Halil. Kaleci Janoş Balog ve gol. Schalke'li golcü milli takımımızı üç sıfır öne geçirdi. Macarlar topu dışarı attı ve karşılaşmayı bitiriyor. Maçın İskoç hakemi Stuart Dougal. iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası grup elemelerinde A Milli Futbol takımımız Macaristan'ı üç sıfır mağlup ediyor.